<laughs> Gel buraya gel, üşüme. Yani bundan sonra moda tarihine adını altın harflerle yazdırdın diyebiliriz, değil mi?
Yok ya, o kadar da değil. Ama Amerikalılar çok memnun ayrıldı. Yakında beni Los Angeles'a çağırırlarsa şaşırmam.
Yani yolun açık senin. Arkanda müthiş bir rüzgar var.
En önemlisi yanımda sen varsın.
Ben her zaman senin yanında olacağım.
Bunu duymak o kadar güzel ki.
Şimdi ne yapmak istiyorsun?
Bilmem, sen söyle.
Vallahi bugün senin günün. Dile benden ne dilersen.
Demek üç dilek hakkım var diyorsun Lamborghini.
Hı hı.
Dur bakayım ne dilesem ne dilesem. Buldum. Beni sev, bana sarıl, beni öp. Başka da bir şey istemem.
Efendim anne. Evet. Hı hı. Tamamdır. Ben de.
Ne diyor?
Hiç.
Nasıl hiç?
Hadi gidiyoruz.
Ya ne oluyor, bana da söyleyecek misin?
Ya gidelim, kendi gözlerinle gör, daha güzel olur. Hadi.
Gelmez dedim.
Geliyorlar, geliyorlar.
Ay, İnanamıyorum ya, herkes burada.
Bu başarılı günün ardından küçük bir after party yapalım dedik.
Ve herkes burada. <laughs>
Hayatım, günün anlam ve önemine istinaden bir konuşma yapmak ister misin?
Olur, yapayım. <clears throat> Arkadaşlar, hepimiz biliyoruz bugün bir sürü aksiliklerle karşılaştık. Ama hepsinin üstesinden gelmeyi de başardık.
Defilemiz çok başarılı geçti ve misafirlerimiz İstanbul'dan çok mutlu ayrıldılar.
Ve harika bir takım çalışması nasıl olur? Bunun en güzel örneğini bugün hep birlikte gördük.
Öykücüm, bu geceki başarının en büyüğü senin. Yüzümü kara çıkarmadığın için teşekkür ederim. Yalnız geç kalınca biraz paniğe kapılmadım değil. <laughs>
Ay hem de ne panik. Bir ara gerçekten kalbim duracak sandım. Vallahi.
Vallahi 90. dakika penaltı atacakmış kadar heyecanlandım.
Ya aslında Ayaz olmasa gerçekten geç kalıyordum.
O zaman Ayaz'a da bir teşekkür edelim.
Yalnız herkes böyle birbirine teşekkür edecekse sırayla bu gece bitmez.
Az kaldı biraz, sabret. Olcay, bu geceki emeklerin yadsınamaz. Seninle çalıştığım için çok şanslıyım.
Teşekkür ederim.
Olcay.
Ve Şeyma, gecenin gizli kahramanlarından biriydin. Bu işi hak ettiğini gösterdin. Sana da teşekkür ederim.
Ay hadi şu pastayı keselim ne olur ya.
Ay ne oldu, ne bu acele?
Kızımın canı çok istiyor da. Hadi keselim ne olur hadi.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Ne demek hiç? Çizimlerin fotoğraflarını çekiyordun gördüm.
<laughs> Yok öyle bir şey ya. Sen yanlış görmüşsün. Hem senin ne işin var burada? Hani bizi özledin de mi geldin? Pek uğramıyorsun ya yani o açıdan.
Bana bak Yağmur, konuyu değiştirme. Niye çekiyordun tasarımların fotoğrafını?
Sen geldiğine göre ben yemeğe çıkayım o zaman. Dükkan boş kalmasın diye duruyordum da.
Ver telefonu bana.
Ya bırak kolumu.
Telefonunu vermeden hiçbir yere gidemezsin. Duydun mu beni? Kime yollayacaktın o fotoğrafları?
Hiç kimseye yollamayacaktım, kendim için çektim. Ben evde böyle kendi halimde çalışıyorum da ilham olsun diye.
Kimi kandırıyorsun sen ya?
Niye ya?
Ne demek niye? Gözün nasıl seyiriyor? Sırılsıklam olmuş elleri terden. Yalan söyleyen insanlar böyle olur canım.
Tamam ya. Yaptım bir hata bak ama ne olur Mehmet Bey'e söyleme. Şeyma kandırdı beni.
Yine mi Şeyma ya? Yine mi Şeyma? Her yerden bu kız mı çıkacak benim karşıma?
Üf, ablacığım bak ne olur bak ne olur sakın söyleme, aramızda kalsın tamam mı?
Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Yürü.
Polise mi? Ya Öykü abla ne olur bak yakacaksın beni var ya. Babam duyarsa beni öldürür, eve falan almaz. Hele Mehmet Bey duyarsa ne olur ya.
Yürü.
Ya Öykü abla ne olur ya ne olur.
Ay geldik geldik, patlama ya. Üf. Kim bu sabırsız ya?
Aa.
Hey maşallah. Dingo'nun ahırına hoş geldiniz. Bu ne böyle? Aklına esen kapımı çalıyor. Tatlım, istersen salak esprilerini kendine sakla. Başım büyük belada çünkü. Yağmur her şeyi anlattı. Neyi anlattı? Bana da anlatsın da Fransız kalmayayım.
Fotoğrafları çekerken yakaladım.
Ne fotoğrafı? Şeyma delirtme beni. Ya sen hala neyi inkar ediyorsun? Foyan ortaya çıktı işte, tasarımları çalacaktın. Bana bak. Şimdi çağırırım polisi ha. Hem geliyorsunuz böyle evimi basıyorsunuz, hesap soruyorsunuz falan. Çağır, çağır. Çağıralım değil mi? Bence de çağıralım. Hem yaptığın hırsızlığı da anlatırız. Tamam Öykücüğüm tamam. Ben anladım. Sen evlilik falan derken aklın iyice karışmış senin. <laughs> Hayır yani ben o tasarımları çalıp ne yapayım? Çünkü sektörle ilgim falan kalmadı. Ha Mete'ye vereceksin dersen o da tutmuyor. Çünkü önemli ortaklıklarını bitirdiler. Ya işte böyle günahımı alıyorsunuz. Yağmur'un iftirasına uğradım.
Ne? Yalan söylemesene ya.
Hı hı. Nasıl olsa Şeyma'nın adı çıktı değil mi? Bütün suçları ona yükleyeyim. Mehmet yaptırdı bunu sana bence. Bak canım, sana benden bir abla tavsiyesi. Bundan sonra kimsenin maşası olma, tamam mı?
Ayaz'ı ver bana, oğlumla konuşacağım.
Yanımda değil Önem Hanım.
Yalan söyleme, ver çabuk.
Neden yalan söyleyeyim Önem Hanım? Beraber değiliz şu an.
Bu durum senin işine geldi değil mi? Bizden uzaklaşınca Ayaz sana kaldı. Yalnız sana bir şey söyleyeyim küçük hanım. Şunu unutma. Ben Ayaz'ın annesiyim. Ve her zaman hayatında ben olacağım.
Aa yazık, yüzünü mü kapadı? Kayınvalidenle yıldızınız hiç barışmıyor.
Gökyüzündeki yıldızlara, yeryüzündeki yalnızlara, yarım kalmış bütün aşklara baktım, baktım bugün. Dün kalbimi kırmışlara, yalanlara, dolanlara, cevapsız bütün sorulara dur dedim bugün. Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Aşk var mıymış, neredeymiş, hayal miymiş, gerçek miymiş? Son sözü kim söylermiş? Na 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 na. Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını? Açtım dünyaya kollarımı, sorsam söyler mi sırlarını?
Gökyüzündeki yıldızlara, yeryüzündeki yalnızlara, yarım kalmış bütün aşklara baktım, baktım bugün.
Ya ben bu oyunu bilmem.
E hadi herkes gitti. Biz gitmiyor muyuz hala?
Dur Burcucuğum gideriz de bir soluklanalım ya.
Oturun.
Oh.
Abi o davul hangi ara ortaya çıktı ya? Halay resmen bitmek bilmedi.
Yemin ediyorum ortak benden çıkmadı vallahi. İlker onu depoda buldu ya. Burası daha evvel düğün salonuymuş.
Aman ya siz de amma söylendiniz he. Ne güzel düğün düğün diye tutturmuştunuz, kurtlarınızı döktünüz, rahatlamışsınız.
Sen de şakır şakır oynadın vallahi.
Ay yalnız ne trafik yaşadık ya. Köydü, doğumdu derken bir de üstüne sünnet, yemin ediyorum haşatımız çıktı.
Ya hayatım, böyle Sapanca taraflarına spa'ya falan mı gitsek hem tazelenir geliriz.
Vallahi bizi şu anda ışınlasalar bence iyi olur yani. Ben kesinlikle varım. Hatta şu anda arayayım, rezervasyon yaptırayım. Kimler gelir?
Vallahi ben gelirim.
Biz de gideriz değil mi hayatım?
Hayatım ben çalışacağım ya. Benim taksiye çıkmam lazım hafta sonu.
Ama ben ne zaman böyle bir yere gidelim desem sen hep çalışacağım <laughs> diyorsun ya.
Keyfimden mi söylüyorum Burcu?
Tamam. Sen gitmezsen ben de gitmem o zaman. İlkerler de burada kalır zaten. Tamam, sorun yok.
Ya yok, anca beraber kanca beraber. Yani ayrı gayrı gideceksek hiç gerek yok. Biz de gitmeyiz, ne olacak?
Ay, yok canım bak, eğer bizim yüzümüzden falan gitmezseniz yemin ediyorum acayip darılırım, çok sinirlenirim. Vallahi büyük kavga çıkar ha.
Tamam Burcu, tamam abartma. Gideriz biz bayıla bayıla. <laughs> Sıkıntı yok.
İyi.
Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir, adı kiraz mevsimi.
Tekrar et. Sunum çok güzel geçecek.
La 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 la. La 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 la. Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir, adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü.
Bilen bilir adı kiraz mevsimi. La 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 la. La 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 la. Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Ya Burcu çok mu iddialı sence?
Ay hayır canım. Baksana harika bir elbise bu. Ay çok da yakışacak sana. Bu arada sana bir de güzel bir hediyem var. Bugün kimin doğum günü acaba?
Ya Burcu, onca derdin arasında unutmadın.
Öykülerin en tatlısı, en kankası, en panik atağı dünyayı şereflendirmiş. Ben unutur muyum hiç bugünü? Aşk olsun.
Ya Burcu, ben çok beğendim bunu.
Gerçi Ayaz'ın jestinin yanında benimkisi biraz sönük kalır ama neyse.
Ayaz hatırlamayacağı için öyle bir problemimiz olmayacak.
Hı. Eminsin yani.
Yani çünkü bilmiyor. Merak edip de öğreneceğini de sanmıyorum. Hatırlamaz yani. Burcu, sen onu söylemezsin değil mi? Bak lütfen. Yani sakın gidip söyleyip de onu böyle bir şeye mecbur bırakma. İstemiyorum. Söylemedin değil mi?
Ay, tabii ki söylemedim. Bir erkeğe en zor sınavında kopya verir miyim ben hiç? Hı.
Ya çok teşekkür ederim. Çok güzel bu. <laughs>
Anne.
Sen bize gelmezsen biz sana geliriz. Doğum günün kutlu olsun. Ya nereden çıktı bu akşamki parti şimdi? Ha, yani hiç olmazsa doğum gününde çalışmasaydın, dinlenseydin. Ay inşallah beğenirsin.
Anne. Anne bu hakiki atlas. İyi de bu çok kıymetli bir şey.
Evet, bana da annemden kaldı. Ben hiçbir zaman bu kumaşın hakkını verecek bir terzi gibi hissetmedim kendimi. Mezun olduğunda sana hediye edecektim bunu ama sonra düşündüm. Ve sen hepimize kendini ispatladın. İyi ki doğdun güzel kızım. İyi ki varsın anneciğim. Güle güle kullan.
Bu da benim hediyem. İyi ki doğdun abla. Bizim sınıftan Furkan yaptı. Seni <laughs> ekledi.
Anneciğim sen o köşeyi onun için mi boş bıraktın?
Ablama yer açtım. Hem bizim hiç aile fotoğrafımız yoktu. Güzel olmuş mu abla?
Çok güzel olmuş ablacığım. Çok beğendim.
O zaman ver kardeşi bir öpücük.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.